Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Elazığ'dan herkese iyi çalışmalar diliyoruz. 32. Dönem POMEM çalışmalarımız ve aynı zamanda jandarma uzman erbaş ve SUTASAK çalışmalarımız ve ASEM SÖEM çalışmalarımız devam ediyor. Tabii biz aylar öncesinde de yine tahminlerde bulunarak 32. Dönem POMEM sınavının ne zaman olacağını tahmin etmeye çalışmıştık. 21 Kasım üzerinde durmuştuk. Zaten videomuzda, açıklamamızda tablo üzerinde analiz yaparken var. Yine sınavın ne zaman olacağı noktasında sorular var. Arkadaşlar, kısa bir tahmin yapalım sizlere. Bizim tahminimize göre 9 Aralık'tan sonra 10, 11, 12 Aralık gibi 10 katı sonuçları açıklanacak. Açıklanma sürecinden sonra para yatırma süreci biliyorsunuz. Büyük ihtimal yine 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, yani bu tarihlere kadar, yani 25 Aralık'a kadar sürecektir. Ve aynı zamanda iki tahminimiz var sınavın olma tahmini üzerine. Birinci tahminimiz Ocak ayının ilk haftası. Yani 1 ile 15 arasında sınavın olacağını düşünüyoruz. İkinci tahminimiz ise aylardır yaptığımız tahmin Şubat ayı. Yani ilk ay olursa tabii şimdiden başlayan arkadaşlar için biraz sıkıntılı bir süreç olabilir ama özellikle Şubat ayı olursa bu takvimden itibaren hazırlanmaya başlayan arkadaşlar dahi olsa iyi bir sonuç çıkartacaklarını düşünüyoruz. Şu anda zaten salon idmanlarımız yoğun bir şekilde geçiyor. Gerçekten sabahtan akşama kadar antrenmanlardayız. 32 dönem POMEM, uzman erbaş ve tabii asker okulların hazırlıkları da sürüyor. Buradan tüm Türkiye'deki hazırlık yapan, emek veren arkadaşlara başarılar diliyoruz. Hoşça kalın.